Herkese merhaba, ben Figen. Bu videomda yine bir mobilya yenileme çalışması yaptım. Bu bildiğimiz 30 hatta 35 senelik kahverengi ağaç bir sehpaydı. Biliyorsunuz mobilya yenilerken markaya göre adı değişen Chalked, Very Chalky, Multi-Surface veyahut da hibrit boyalar kullanmamız gerekiyor. Fakat benim elimdeki bu sehpayı boyayacağım renk olan oksit sarı akrilik bir boya olduğu için ben önceden elimdeki diğer bir hibrit boya olan dantel rengini boyadım ve bir hafta bekledim. Daha sonra oksit sarı rengiyle üzerinden birer gün arayla bekleyerek iki kat boyama yaptım. Akrilik boyalar biliyorsunuz ham yüzeylerde kullanılıyor. Daha önce hiç boyanmamış, işlem görmemiş ham bir ahşabınız varsa bunun üzerine akrilik boya sürebilirsiniz. Fakat boyanmış, vernikli bir obje boyayacaksanız, bir malzeme boyayacaksanız mutlaka hibrit, multisurface olması gerekiyor. Ahşap boyamaya yeni başlayanlar için hazırladığım videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Burada detaylı olarak hepsini açıklamasını yaptım. İki kat boyadıktan sonra şimdi eskitme işlemine geçeceğim ve bunun için iki renk yağlı boya kullanacağım. Ve bu yağlı boyaları aynı miktarda birbirlerine karıştırıp tinerle inceltip eskitme işlemime başlayacağım.
Bu iki renkten koyu renk olanını daha antik bir görüntü olmasını isterseniz daha fazla sıkın veyahut da ikisini birbirine karıştırmadan direkt o rengi kullanın. Biraz daha ahşap görüntüsü olmasını isterseniz açık rengi kullanmanızı tavsiye ederim. Ve tinerimi döktükten sonra iyice karıştırıyorum. Boyanın rengi tabii ki ne kadar koyu olsun isterseniz o kadar az tiner koyun. Biraz daha açık olmasını isterseniz daha çok tiner kullanın. Şimdi de eskitme fırçasıyla tamamen sehpamı boyuyorum ve hemen çok kurumasını beklemeden kuru bir bez yardımıyla düz çizgi çizer gibi siliyorum. Yine aynı şekilde sehpanın alt katına ve ayaklarına da eskitme uyguladım. Kenarlarına stencil uygulamak istiyorum ve bunun için yine aynı kaptaki yağlı boyayı kullanıyorum. Tabii siz stencil'ınızı sabitleyin bir kağıt bant yardımıyla bantlayın kaymasını engellemek için. Bakın bu şekilde kısmen silik bir görüntü olacak gibi yağlı boyayı uyguladım. Sıra geldi sulu transfer uygulamasına. Bunun için bir kaba su doldurdum ve üzerindeki koruyucu tabakayı çıkarttım. Tabii siz mobilyanıza sulu transfer veyahut da stencil uygulamasanız da gayet güzel olur. Ben bir videoda birkaç teknik göstermek istediğimden hem sulu transfer hem de stencil uygulaması yaptım.
Sulu transfer yaparken de dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri de resmimizin, fotoğrafımızın veyahut da desenimizin ön yüzünü objemize yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Ben göz kararı sehpanın tam ortasını buldum. Tabii ki ölçerek daha güzel ortasını bulabilirsiniz. Her yerinden sehpanın ölçümüne kadar. Fakat dediğim gibi ben göz kararı yaptım. Ve süngerimizi suya batırıp iyice fazlasını alıp sıkıp transferimizin üzerinden hafif hafif hareketlerle ıslatıp bakın bu şekilde kağıdın desenden ayrılmasını sağlıyoruz. Diğer çalışmalarımı da görmek isterseniz Instagram hesabım Design by Figen. Ayrıca diğer videolarımı da göz atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız, çalışmalarımı desteklerseniz çok mutlu olurum. Bu şekilde kenarından ufak ufak açıp transfer olmayan bir bölüm var mı diye kontrol edebilirsiniz. Tabii ki çok fazla kaldırmadan.
Umarım beğenmişsinizdir. Ben çalışırken çok büyük keyif aldım. Yağlı boya eskitme benim en çok kullandığım eskitme tekniklerinden. İsterseniz objenizi maviye boyayın, isterseniz herhangi bir renge boyayın, yeşile, kırmızıya. Üzerinden bu şekilde eskitme yaptığınız zaman daha ahşap görüntüsü, daha doğal bir görüntü oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.